İklim değişikliği ile bilgiler. İklim değişikliği ya da küresel ısınma, karbondioksit gibi ısıyı tutan gazların atmosferde artmasıyla oluşan ve atmosfere salınan sera gazlarının neden olduğunu düşünülen.
Doğayı koru çöl olmasın. Dünyada bir tohum bin nefes. Küresel ısınmanın insan yaşamına etkisi. Küresel ısınmanın sonucunda su ve tarım ürünleri giderek azalacak ve kıtlık bütün dünyayı saracaktır. Böylelikle insanların beslenme
Evet, Berçem.
Ben dünyayı bir dondurmaya benzettim. Dünya artık iklimden ve küresel ısınmadan ölüyor sıcaktan dolayı. Ee, burada artık dünya o kadar kötü bir yer olmuş ki bir adam sadece bir ağaca
Pislenmiş bir dünya var. Fabrika bacalarının dumanlarından çıkanlar. Böyle ağaç e, dallarında böyle hiç ağaç olmayan bir şeyler var. Böyle bu dünyamızı çok kirletmişler ve dünyamız böyle olmuş.
Dünyamız küresel ısınma yüzünden bu şekildeyken artık bu şekilde doğru gidiyor. Kuru göller çizdim burada. Burada göller akıyor. Yani dünya daha bu durumda değil.
Fabrika yapmışlar tam şurada. Burada koronavirüs var. Fabrikadan böyle dumanlar çıkıyor. Artık dünyamızı kirletmişler. Ay buna çok üzülüyor. Burada su akıyor, dünyadan akan su. Artık suyun da rengi değişmeye.
Üzerimdeki ozon deliniyor. Rant uğruna, rant uğruna ellerimizi, ellerimizle kirleti, kirletiyoruz. Sadece, sadece onun suçu değil bu.
Fabrikalar, arabalardan çıkan filtresiz arabalardan çıkan gazlar, çöpler e, ve tasarruflu ampulleri kullanmayan insanlar.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği. İklim değişikliği ve küresel ısınma karbondioksit gibi ısıyı tutan gazların atmosferde artması sonucuyla ve atmosfere salınan sera gazlarının neden olduğu düşünme, düşünülmektedir. Sera
Koruyalım yazdım. Çünkü çok fazla kişi kirletiyor. Burada da belirttim zaten resimde. Buradan gaz çıkıyor, buradan gaz çıkıyor. Onlardan hep gaz çıkıyor. Ee, burada zaten
Dünya var. Dünyanın çok değerli olduğu için onu altın rengine boyadım. Ee, burada iklim değişikliğini önle ve dünyanı koru. Torunun da böyle güzel bir dünyada yaşamanı istiyorsan dünyanı korumalısın.
Burada
Dünyayı saplattım. Altında e, fabrika bacalarından çıkan siyah dumanlar yavaş yavaş dünyamızın etrafını sarıyor ve buraları simsiyah yapıyor. Dünyamızın geri kalanı ise mavi ve çok azıcık mavi.